Ama Kürt kökenli olmak başka, ben P K K'ya karşıyım arkadaş. Şimdi bu hanımefendiye de sormak lazım o zaman. Çünkü e, bir e, YouTube videosunda açık açık söylüyor ya, e, işte son bir tweet atacak olsam e, Selahattin Demirtaş'a e, özgürlük derim. E, güzel. Selahattin Demirtaş ne diyor? Biz Abdullah Öcalan'ın heykelini dikeceğiz diyor. Yani bunu mu benimsiyor hanımefendi? Sormak gerekmiyor mu ona bunu? Ben şeyin sorumu sorduğun zaman ben P K K'yı terör örgütü olarak kabul ediyorum.
Nihal Yalçın'ı iyi, iyi tanırım.
Abdullah Öcalan'ı da e, terörist başı olarak e, görüyorum. Ve Türk askerine, Türk polisine, Türk öğretmenine kurşun sıkan herkesin de karşısındayım ve öyle duruyorum. Benim tavrım belli. Ben milliyetçi bir adamım. Kimse bakma.
Yani bu
E, tweetinde de işte bu e, şehit e, şeylerinden e, ne zaman vazgeçeceksiniz?
Bambaşka bir noktaya giriyor.
Şehit ünvanından. Anlamadım, bu ne demek? Hani Türk askerine şehit ünvanının verilmesinden mi bahsediyor ve vazgeçeceksiniz derken kimi kastediyor? Şimdi burada oturup düşünüyorsun o zaman. Pervin Buldan sahip çıkıyor. Ya bir, bir böyle e, şey e, bir grup sahip çıkmış vaziyette ve koordineli hareket edip işte karşılarına kim çıkarsa küçükken oynardıkları kol kola girip önümüze gelene bin tekme diye önlerine gelene vuruyorlar. İtibarsızlaştırıyorlar. Kadın düşmanı bilmem ne şu bu. Yanlarında da e, bazı işte e, sanatçılar hemen şak şak yapmaya başlıyor. Aradan ben de e, nemalanırım diye. Şaka mı yapıyorsunuz ya? Benim onurumla, şerefimle oynayacaksınız. Ondan sonra da ben de böyle boynumu ekip, e, e, eğip duracak mıyım? Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş. Bu ülkenin bayrağına, askerine, polisine sahip çıkan bir adam.